Herkese tekrardan selamlar. 21 Nisan Pazar günü akşam Adana altılı ganyan yorumları için Horse Turk kanalında birlikteyiz. Bir önceki videomuzda gündüz İstanbul yarışlarını yorumlamıştık. Sıra geldi Adana'ya. Bir önceki videomuzdan da İstanbul tahminlerimizi izlemediyseniz izlemenizi öneririz. Adana tahminlerine geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekleriz. Gelelim Adana'da 10 koşu var. Kalabalık bir program. 2 altılı var. Hızlıca başlayalım. Birinci koşu şart bir yarış ki 2 yaşlı İngilizlerin şart birleri bölündü. Koşu sayısı da bu yüzden 10'a çıktı. 3'e bölündü diye hatırlıyorum. Birinci koşuya konulmuş ilk ayağı. Birinci altının başlangıcına. Buradaki favorimiz, hemen yorumlarımıza geçelim. 8 numaralı Victory Matra olacak. Karakeçi Ekürisi'nden Aziz Akdemir'in bineceği Safkan. İlk şansı ismimiz rakip olarak 7 numaralı Smart Lodge Mehmet Salih Çelik'le yine yazılabilir. Arkasından burada 2 numaralı King Daijin Ercan Çankaya'yla ve 3 numaralı Kurt Ayaz Mehmet Nuri Sunkar'la yazılabilir. Sıralama 8-7-2-3. İkinci koşu şart 4-3 yukarı İngilizlerin 1300 metrelik bir yarışı. Burada favorimiz 7 numaralı Mesmerezat. Rakipleri ise öncelikle 4 numaralı Best of Canan, daha sonra 2 numaralı Surveyoron ve 1 numaralı Gül Matra diyoruz. İkinci koşudaki sıralamam 7, 4, 2, 1. Üçüncü koşu şart 5, 1900 metrelik bir yarış. Son yarışını uzak ara kazanan 1 numaralı Yarova bence bu grubu geçebilir. Şart 5 bir yarış. Fakat son yarışını Şanlıurfa'da kısa vadede yaklaşık 18 boy fark atarak kazanmıştı. Yine 1900 kumda. Daha önce Adana'da çim pistte start almıştı Yarova aslında ama ilk defa kumda start alacak. Zaten Kaysbert yavrusu kumu daha iyi koşuyor. O tek çim deneyimi dışında genelde hep çimde koşmuştu Yarova. Şanlıurfa'daki birincilik serisini yine devamlı jockey'i Aziz Akdemir'le, daha doğrusu Apprentice Aziz Akdemir'le devam etmesini bekleriz. Tabi burada Devre Alem, Güçlü Prens, Karakurt Bey'i iyi isimler var, Erdi Bey ama güzel bir yarış. Favorimiz ve bankomuz 1 numaralı Yarova diyoruz. Birinci altılar için. Dördüncü koşuyla devam edelim. Dördüncü koşu bir şartlı bir yarış daha geliyor. Karşımıza iki yaşlı İngilizler. Burada açıkçası ben iki tane ekürü grubu arasında geçer diyorum. 3 numaralı Tahircan, 8 numaralı Quality Life. 3-8 bizim için yeterli. Her ikisi tayında hem hazırlıkları hem galopları hem jokey tercihleri hem orijin faktörleri ön planda. 3 ve 8 2 atla geçtik dördüncü koşuyu.
5. koşuyla ikinci altılı başlayacak. 1900 çim handikap 16 3 yukarı İngilizlerin mücadelesi. Zor yarışlar, handikap 16 yarışlar. İlk ayağa konuldu mu daha da dikkatli olmamız gerekiyor. 2 numaralı Zamburi ile başlayacağım. 3 numarada Batı Kasırgası diyeceğiz. Arkasından 5 numaralı Amadis. Daha sonra 6 numaralı Tempesta Mia ve 7 numaralı Solida Hermanos da daha sonra en sürprizde yazılabilir. Sıralama 2, 3, 5, 6, 7. 6. koşu şart 19 1800 metre çim pistte yine hiç yarış kazanamamış Arap atları bu sefer 4 yaşında olmalarına rağmen uzun mesafeli bir çim yarışına çıkıyorlar. Burada favorimiz 1 numaralı Sızırlı Yiğit olacak. Rakipleri ise 2 numaralı Demir Şövalye, Kurtel yavrusu, uzun mesafe çimi iyi koşması lazım Kurtel'den dolayı. Onun dışında 7 numara Büyük Su, yine Gürsu yavrusu çimi iyi yapması lazım. Onun dışında 8 numara Boğaz'ın Boğası, yine Uçan Bey yavrusu uzun çimi iyi yapması lazım. Ve son olarak 12 numara Sarpan Berksoy yavrusu çimde her zaman iyi koşmalı. Sıralama 1, 2, 7, 8, 12. 1, 2, 7, 8, 12. Devam edelim. 7. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngiliz 1200 çimde bankomuz geliyor. 1 numaralı Last Shot Mehmet Salih Çelik'te bankodur. Zaten burada 1 ve 4 arasında kararsız kalmıştık. Biz tek tercihimizi 1 numaralı safkandan kullanmak istedik. 4. ayak oluyor bu. Düzeltiyorum. İkinci altılılar için 3. ayak oluyor. Tekimizdir 1 numaralı Last Shot. Devam edelim. Şart 3. 8. koşu. 4 yukarı Araplar 1400 kum. Favorimiz 1 numaralı Akdağ Fırtınası olup rakipleri 10 numaralı Eküler'den Tumbul Çiçeği, 8 numaralı Yücel, 4 numaralı Kapaklı Çağan, hatta 3 numaralı Dünya Kralı da yazılabilir. Sıralama 1, 10, 8, 4, 3. 9. koşu bölünen şartlı birin son grubu. 2 yaşlı İngilizler 1000 metre için piste çıkıyorlar. Burada ise 4 numaralı After Night'la başlayacağız. Mehmet Akyavuz'la ilk atımız olacak. Burada rakibi 7 numaralı La Tormenta Mehmet Salih Çelik'le. Arkasından 3 numaralı Star of the Day Fatih Rüstem Bebek'le yazılır. Daha sonra yeri olanlar 5 numara Ciao Bebe ve son olarak da 2 numara Son of Mahfer Ercan Çankaya ile yazılabilir. Sıralama bu yarışta 4, 7, 3, 5 ve 2.
Ve son koşu handikap 15, 4 yukarı Araplar 1300 metre çim pistte gerçekleşecek. Son ayağı ben iki at arasında görüyorum. 1 numaralı Kasap Ender ve 4 numaralı Hattat benim için yeterli. Sizin tuttuğunuz atlar varsa değişikliklerinizi yaparsınız. 1-4-2 atla geçiyoruz son koşu. Böylece 10 koşuluk yarış programını yorumlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar dileriz.